Ülkemiz kuraklaşıyor. İleride dünyada su savaşlarının çıkacağı öngörülüyor. Dağlarımız madenlere kurban gidiyor. Hayvanların yaşam alanları daraldıkça pek çok endemik tür yok oluyor. Doğanın dengesi bozuldu, kanser yaygınlaştı. Dünya Çekilince programı bu haftaki bölümünde Burdur Lisinya Doğal Yaşam Köyü'nde.
1970'lerde Burdur'un Yeşilova ilçesinin Akçaköy'ünde doğmuşum. Çiftçi bir aileden geliyorum. Aslında Yılanların Öcü yazarı Fakir Baykurt'un köyünde doğdum. Kendisi de komşumuzdu. Çocukluğumdan itibaren hep şu vardı bizde, bir toprak, bir ağaç sevgisi. Tabii ki yıllar içinde veteriner hekimlik mesleği ve daha sonraki doğayla ilgili paylaştığım pek çok şey ve zaman içinde de köyümde gelişen kanserler pek çok şeyin aslında projesi oldu. Ailemizden 5 kişi kanser olmuştu. 3 kişiyi de kanserden kaybetmiştik. Bu dönemde ne yapabiliriz diye bir düşünce oluştu. Çünkü hiç kimse parayla bir tarafa gitmedi. O yüzden kazanımlarımızla bir proje yapmak istedik ki insanların faydasına bir şeyler olsun istedik. Ama kanserinin çözümleri noktasında pek de bir şey yapılamayacağını biliyorduk. Asıl hedef ne olmalıydı? İnsanları bu konuda bilinçlendirmek. Bilinçlendirmek noktasında da özellikle doğadaki kopuşların ve doğadaki yanlış müdahalelerin kanser sebebi olduğunu gördükten sonra doğa projesinin çok daha mantıklı olduğunu gördük ve 9 tane projeyle 2005 yılında Lisinya proje alanında projelerimizi başlattık. Ve doğadaki yıkımları, özellikle son 15-20 yıl boyunca olan yıkımları birebir şahit oldum. İklimsel değişiklikleri birebir şahit oldum. Ve çocukluğum hep ardıç ağaçlarının altında geçmişti. Gün geçtikçe ardıç ağaçlarının bile kurumaya başladığını gördüm. Ve şu vardı, herkes bir şeyleri başlatıp bir süre sonra bırakır durumdaydı. Ve bir anlamda da aslında ardıç ağacının o direnirken yıkılmamak sembolü var. Pek çok şeyi paylaşmak ama paylaşırken de yıkılmamak üzerine bir sembol ağaç. Aslında niyetim projeleri başladığımda bir ardıç ağacı olabilmekti aslında. Projelerin başında ilk yaban hayvanları rehabilitasyon merkezini açtık. Orman Bakanlığı'nın bedelsiz hibe ettik. Bütün giderlerini karşılamak şartıyla ki geçen yılki Kasım ayına kadar ki iyileşen hayvanları salmama konusunda direttikleri için biz rehabilitasyonun bir mantığının olmadığını düşünerek rehabilitasyon merkezimizi kapattık. Binlerce hayvana tekrar can verdiğimizi düşünüyorum. Onları rehabilite edip tekrar doğaya kazandırdık. Sonraki süreçte işte özellikle Doğa okulu etkinliklerimizi okullara giderek başlatmıştık. Daha sonra alanımızı doğa okulu haline getirdik. Açık doğa okulu. Ki insanlar buraya gelip gezerken en azından doğaya ilişkin bir takım etkileşimde bulunuyorlardı ki yıllık 300-400 bine yakın ziyaretçi ağırladığımız yıllar oldu bizim. Onun yanında enerjimizi güneşten elde etme yolunda ciddi yollar kat ettik. Buradaki tüketilen enerjinin tamamını güneşten üretiyoruz. Diğer taraftan özellikle eski tohumlar çoğaltılması konusunda da 2010-11'li yıllarda çalışmalarda bulunduk. Eski tohumları çoğaltarak ülke çapında dağılımlarını yaptık. Bunun yanında eski genlerin muhafazası konusunda özellikle Honamlı keçisinin gene çoğalımını yaptık. Gene onun çevresel anlamda dağılımlarını sağladık. Bunun yanında sıfır kimyasallı üretim modeli olarak ekolojik üretimleri gerçekleştirdik. Ve doğa dostu tarım uygulamalarını gerçekleştirdik. Ki o uygulamalarımız hala tarımsal anlamda sıfır kimyasal üretimle devam ediyor. Diğer taraftan özellikle gönüllülük projesini gündeme getirdik ki gönüllülük projesinde ciddi anlamda çalışmalar yaptık. Yıllık 1000 kadar gönüllü kabul ettik alanımızda. Ki şu an gönüllülük projesi özellikle ülke çapında biraz daha devam ediyor. Ama o sıralarda gelen gönüllülerin %70-80'i yurt dışından gelen gönüllülerdi. Aslında proje o yüzden biraz daha hızlı yol aldı ki şu anda tüm dünyada en azından 10 bine yakın Lisinia gönüllüsü var. Tabii ki onlar bizim projelerimizin hem yayılması konusunda hem de yeni projelerin oluşturulması konusunda bize yardımcı oldular. Biz de buradaki projelerin mantığını, her şeyini onlarla paylaştık.
İsmim Ercan. Buraya Tekirdağ'dan geldim. 31 yaşındayım. Bir senedir buradayım. Tam hatta yıl dönümü oldu. Bir senedir burada çalışmalara yardımcı oluyorum. Ben Trakyalıyım. Bizim orası aslında doğal yerdir. Fakat Tekirdağ, İstanbul'un bütün sanayi göçü oraya gelmeye başladı. Ben de şehir insanı değilim. Yani bunu keşfettim diyeyim. 2019 yazında ben buraya gönüllü olarak geldim. Burası gönüllülük projeleri kabul eden bir yer. Tam da Temmuz ortasında, sezon tam ortasında buraya gelmiştim. Çok sevdim burayı. Burada yapılan projeleri gördüm. Antikanser proje alanı burası. Ayrıca işte enerji yöntemleri, doğaya karşı saygılı olmayı öğreten bir yer. Bir hafta kaldım. Sonra aklım burada kaldı benim. Sonra tekrar gelmek istedim. Pandemi başladı. Bu süreçte gelemedim. Şimdi buraya sürekli kalmaya bir insan lazım. Öztürk abi diyeyim. Öztürk Sarıcı buranın kurucusu. O da evine gider gelir Burdur merkeze. Ben hep burada kalırım. Şimdi fırsat oldu. Bir senedir burada çalışıyorum. Sürekli burada kalıyorum ve mutluyum.
Burdur halkı burayı inanılmaz sahipleniyor. Hedef sadece yaygınlaşmak ama Lisinia olarak değil, farkındalık anlamında.
Kansersiz Gelecek Elimizde projesi projenin tamamıyla alakalı. Çünkü oradaki efendime söyleyeyim kimyasal kirlilikler ki özellikle tarımdaki, sonra enerji yöntemlerindeki kirlilikler ve tüm kirliliklerin aslında bertaraf edilebileceği bir dünyada özellikle gelecek nesillerin yaşayabilmesi noktasında çalışmalardı Kansersiz Gelecek Elinizde projesi. Aslında zor şeyler değil. Sadece insanların biraz mantıklı düşünmesi ve üretenlerin de para hırsından ziyade sağlığı düşünmesi gerektiği noktasında çalışmalarımızı biz paylaştık. Ki projenin genel kapsamı zaten insanları kanser konusunda, zararlı kimyasallar konusunda ve zararlı yöntemler konusunda bilinçlendirmek. Sularla ilgili projemiz kapsamında Burdur Gölü'nün kurtarılması ve içme sularındaki temizlik ve kimyasal konusunda ciddi projeler gerçekleştirdik. Ama son yıllarda özellikle üzerinde durduğumuz ve içinden hala daha çıkamadığımız ve hala daha mücadele ettiğimiz proje sularla ilgili. Neden sularla ilgili? Çünkü her geçen gün sular azalıyor. Ve her geçen gün Burdur Gölü kuruyor ve sulak alanların büyük bir kısmı kurumuş durumda. Ve her geçen gün sular kirleniyor. Buna rağmen her geçen gün neredeyse fosil suları kullanılmaya başladı. Gelecek nesillerin artık içme suları tehlike altında. Dolayısıyla bu konuyla ilgili sularla ilgili proje hala devam ediyor. Özellikle bölgede büyükbaş hayvancılık çok yaygın olduğu için mısır yonca üretimi onların beslenmesi için çok gerekli. Dolayısıyla buradaki yeraltı suları, yerüstü suları tamamen mısır yonca tarımına özellikle hizmet ediyor. Türkiye'nin aslında büyük bir bölümünde durum böyle. Özellikle susuz yetişen aromatik bitkiler konusunda veya damlama sulama sistemiyle yetiştirebilecek aromatik bitkiler konusunda bölgenin eski kültürünü buraya tekrar getirmeye çalıştık. Özellikle gülü damlama sulama sistemiyle yetiştirerek %75 oranında su tasarrufu sağladık. Sonraki süreçte ise hiç su kullanılmayan aromatik bitkiler konusunda çalışmalara başladık. Bu lavanta, kekik, adaçayı, bunların sonuçta ciddi bir kadın istihdamıyla birlikte hem üretimlerini gerçekleştiriyoruz hem fidelerini üretiyoruz. Bunun yanında dikimlerini gerçekleştiriyoruz ve görsel bahçeler oluşturuyoruz. Özellikle yaz aylarında insanlar görsünler. Bunun dağda, taşta ve çok kolay yetişebileceğini, susuz yetişebileceğini görmeleri açısından ve ciddi anlamda ekonomik getirisini gösterebilmek için bunların tarımını yaptıktan sonra, işlemlerden geçirdikten sonra yağını üretiyoruz. Yağını ürettikten sonra da nihai ürün nedir? Bunların kremleri, kolonyaları, pek çok şeyini, kozmetik ürünlerini burada gerçekleştirme şansımız var. Şu anda bununla ilgili çalışma süreçlerimiz devam ediyor. Projenin başında da anlattığım gibi ardıç ağacının dimdik durup Direnmesi her şeye karşı, susuzluğa, rüzgara, efendime söyleyeyim donlara, şunlara bunlara her şeye direnip de dimdik ayakta kalması ve başını eğmemesi. Ama bunun yanında da bütün her şeye ev sahipliği yapması, oradaki otlara, kuşlara, insanlara ki benim çocukluğum hep onun altında geçerdi, gölgesinde geçerdi. Yani direnirken yıkılmayan tek ağaç diyeyim. Aslında burası çok önemli.